Annenin peşine takıldım, buralara geldim. Geldim de ne göreyim, aman Allah'ım. Gördüğünüz gibi 1,5 yaşında çocuk, annesi ve anneannesi, kardeşleri, ablaları da cabası. Yani ailece bizim Anadolu'nun kadınları çalışkan. Küçükten büyüğe, dededen toruna herkes her işi öğreniyor.
Koy.
Şimdi burada ne yapıyoruz?
Getirip çadıra töktük. Biz kendimiz malımız gibi yani temizliyiz. Burada temizlemeye yapıyoruz. Serik. 2 gün kal, 2 gün sonra kayık tere koyuk yani. Siyah edik.
Dur şimdi yavaş yavaş Adile anne, bir dakika.
İsomuz.
Şimdi biz bunu önce bir açacağız, parçalayacağız elimizle.
He.
İşin en acılı kısmı burada.
He.
Bütün acılar burada yaşanıyor.
Evet.
Böyle parçalanıyor, ikiye ayrılıyor. Ondan sonra da devam ediyor. Bak bak bak. Mesela bu minnoşun elleri acımıyor mu?
Acıyor hem de yanıyor.
Ya.
Hiç umurumda değil vallahi.
Mecbur, ne yapalım?
<laughs>
Aa, alışmış çocuk ha.
Ne yapalım?
Bizim Urfa'nın kadınları çalışkan. Aslında bu yaştan öğrendikleri için savaşçı kadınlar böyle yetişiyor işte.
Çalışkan doğru söylüyor. Bak, bak, bak. Gel.
Anadolu'nun savaşçı kadınları.
He, he kızım.
Söyle bebeğim. Şimdi ben elimi vurunca ben yanacak mıyım?
<laughs> Sen de yanarsın.
Yanarsın ya tabii.
Sen de yanarsın. <laughs>
Ağlarsan ağlar ardımdan, göklerden ağıt yar yağmurla. Benim zaten bir yerim yanarsa bir tek anam ağlar arkamdan. Senin anan yanında, benimki uzakta.
Bak, gerisi yalan ağlar. Gerisi yalan ağlar.
Aynen. Şimdi bunu böyle açıyoruz.
Açtın.
Böyle mi?
Parmağı batıracaksın.
Parmağı batırdık.
He.
Biber dolması gibi.
He.
Bismillahirrahmanirrahim.
He.
Bunu böyle açtık, çıkardık.
Parçala.
Bunu döktük. Bunu da böyle ayırdık.
Bir daha böl.
Bir daha böldük.
İndir onu şimdi.
Bir daha böldük.
İndir onu.
Bunu böyle attık.
He.
Böyle mi?
He. He.
E şimdi niye bunu yapıyoruz madem makineler var?
Makine bu da, elde de yapıyor, makine de yapıyor. Bu daha özel.
Ya benim tırnağım olmasına rağmen bu çok zor ayrılıyor ya. Allah size yardım etsin.
Yardım etsin ya, biz doğalız.
Elim yanmadı ama.
Yok yanmaz.
E hani yanıyordu?
Alışır, alışır artık. Sen de alışır.
Hemen yanmaz, birazdan yanar.
Ha bu yerken de öyleydi. <laughs> Gene mi öyle olacak? Sen dinlen biraz, ben senin yerine çalışayım. Kızın değil mi?
Çalış. Evet.
Mikrofonu tutsana, adın ne?
Adım Yeliz.
Yeliz. Ne haber tatlım, iyi misin?
İyidir işte. Sabah gelip akşam gidik eve.
Yelizciğim vallahi oh iyiymiş işin. Sabah gelip akşam gidiyorsun. Biz akşam da gidemiyoruz. Kaç çocuğun var?
7 kızım var.
Allah bağışlasın sana. Yaşın kaç Yeliz?
Yaşım 38.
Ay 38 yaşındasın ve 7 çocuk.
Hı.
Kaç yaşında evlendin?
16.
Aa. İlk çocuk kaç yaşında?
İlk çocuk 21'e girdi. O evli evinde.
Burada mı? Evli mi?
Hmm.
Oo, ne çabuk evlendirdin. Burada gerçi 15-16 dedi mi?
Hmm.
Kendini çalıştırmazsın, gönderirsin.
Yok, gönder beni.
Niye? Bilerek mi verdin yoksa kendi mi istedi?
Bilmiyorum vallahi işte beni kandırdı adam biri.
Kim kandırdı kız? Kim? Kocan mı? Aa, kandırmış, sen de kandırmış zaten.
Hı, hı.
Sen kızını görücü usulü mü verdin?
He, kızım görücü usulü ben severek.
Ama sen haksızlık yapmışsın, kendini severek evlenmişsin. Kızcağız görücü usulü hiç olmadı vallahi. Nasıl tanıştınız peki abiyle?
Abiyle nasıl tanıştım? Bir pikniğe gittik. O kadar kalabalık var, bir tek ben çalışıyorum.
Aha.
Abi beni gözü gördü.
Sonra sen de hemen sevdin mi onu?
Yok, ben ama onun abi değildim ha. He ya.
Ya önce abi diyordun, sonra kaç yaş büyük?
Benden çok büyük. 9 yaş büyük.
O kadar da değilmiş canım, buralarda normal.
E işte. Yok büyük. Yaşa göre normal büyük.
Büyük mü?
Birbirimizi sevdik aldık.
Sen de zaten hazır mısın?
He aldık.
Yani de gönlü vardı olmadı.
Gönlü vermiş değil mi anne? Bak gördün mü? Adile anne anlattı zaten mevzuyu.
Hı.
Sen de piknikte onu gördün.
He.
Bakıştınız.
Bakıştık. Bir de haftada gittik sevdik. Öbür hafta gittik aldık verdik.
Aa, 3 haftada.
He.
Ay şipşak aşkmış kız bu. Vallahi böyle bir aşk bulsam ben de evlenirim. Ne oldu bebeğim?
He.
3 hafta içinde sevdin, aşık oldun, ev isteme oldu.
İşte. Aldık verdik. Sonra işte düğün 9 ay sonra.
Peki düğün?
Babası dedi ki yaşı tutmaz kızım. Nikah olmuyor. El ele kaldık.
He, sen de heyecanla bekliyorsun tabii.
Ha işte. Basma.
Allah Allah Allah. Ay, sevgi göstergesi yerim seni. Sonra?
İşte sonra düğün müğün oldu, evlendik. Otur desem otur, kalk desem kalk. Da gerek yok ya.
Aa, adam hemen hizaya getirdi.
Ha.
Kız bu çok fena Adile anne. Fettan.
Ha.
Ne yaptın adama kız?
Bir de çalışıyorum da ne yapayım?
Ben 32 yaşındayım Yeliz'cim.
Hı.
Daha hala yok yani. Eş yok, çoluk yok, çocuk yok.
Kısmet kaderdir. Her şey kısmet kadere bağlı.
Aynen, aynen.
Kısmet kalksa evlenir, kısmet kalkmaz.
Bu abla kim? Çok morali bozuk ya canım benim. Ne oldu sana?
Öyle.
Yüzünden düşen bin parça.
Yok.
Mutlu musun? Beni mi sevmedin kız?
Yok, seni sevdim Bahar.
Surat asmış. Canım benim, yerim seni. Ne güzel Bahar dedi. Oh beni mutlu ettin. Evet. İsminiz ne hanımefendi?
Yasemin.
Niye suratına sık öyle?
Yok, suratım asık değil.
Ama o zaman yapında var böyle bir sert bir yapım.
Yok.
Evli misin?
Evliyim.
Sen bu vatandaşların neyi oluyorsun?
Bu benim eltim oluyor. Birbirimize yardımcı oluyoruz burada.
Ay canım benim. Yasemin, normalde eltiler birbirlerini kıskanır.
Yok vallahi bizde öyle bir şey yok.
İki eltinin anlaşması güzel bir şey. O zaman aranız iyiyse kesinlikle görümce biraz...
Hı.
Görümce var mı?
Görümcem iki tane var.
O zaman onlar fettah.
Yok onlar da karışmaz ya. Yani kimse kimseye yani burada yani biz birbirimize karışmazdık.
Aa,
Görümlerim kendi hallarında.
vallahi burada hanımlar çok iyiler. Hani ben iki eltinin anlaşmasını aradaki görümce faktöründen olduğunu düşünüyordum ama görümce de iyiymiş. Demek ki siz burada artık işe güce dalmışsınız. Herkes kardeş olmuş.
Aynen öyle.
Ne kadar güzel. Darısı başımıza inşallah. Allah herkese sizin gibi eltiler versin, kayınvalide versin, görümce versin. Yalnız Yasemin, sen 10 dakika dinleniyorsun, yapıyorsun. Baksana çocuklar herkesten fazla yapıyor sanki. Oh oh oh, bak o patlatıyor bile vallahi. Ya ben bu biberleri yaptım, beni kandırdılar. Elin yanar, korkuttular. Ben de bir şey var dedim. Bütün cesaretimi topladım. Dedim ki ben de Anadolu kızıyım, şark kızıyım, yaparım dedim. Ama hiç ellerim yanmadı. Kandırdınız beni vallahi. İnsanlara ajitasyon yapıyorsunuz. Eliniz yanıyor yanıyor. Hani nerede yanmıyor?
Acı olsa akşama yerde. <laughs>
Niye?
Elim yandı, bir hap getir, ağrı kesici getir dedi.
<laughs> Gerçekten mi? Ya.
Kaderi de böyle güzel olsun. Şansiye tatlı sot geldi.
Gidelim. Nereye gidiyoruz?
Sermaye gidelim.
Kıpkırmızı biber tarlasının ortasındayım. O kadar heyecanlıyım ki gördüğünüz gibi her yer kıpkırmızı. Toplanan biberler artık parçalanma zamanına gelmiş. Hadi gidelim bakalım neler yapmışlar. Kolay gelsin kızlar. Kızlar kızlar gelen mi? Yanınızdan öpen mi? Siz ananız koynunda, ben soğuktan ölen mi? Kızlar kızlar gelen mi? Yanınızdan öpen mi? Siz ananız koynunda, ben soğuktan ölen mi? Kolay gelsin kızlar. Bari, bari hemcinslerimden gelsin. Ne haber kızlar?
Sormalı.
Ben de iyiyim vallahi de sizin durumunuzun pek iyi olduğunu düşünmüyorum bu acıda, bu sıcakta.
Aynen.
Çok sıcak değil mi?
Evet.
Evet.
Size bir şey söyleyeceğim. Benim genzimi yaktı bu acının kokusu, sizi rahatsız etmiyor mu?
Ediyor.
Şartlar zor. Bu biber mesela bak oralar kızarmış. Bunlar daha yeni seriliyor değil mi?
Evet, bunlar
Sizin ayaklarınız yanmıyor mu?
yanmıyor.
Yanıyor.
Normalde çorap giyiyoruz ama dayanamadığımız için çabuk kurusun diye.
Adın ne?
Bahar.
Aa, adaşım. Gel bakalım aramızda dilek tut. Kız bu Halil kim? Ha? Abin mi?
Abimin adı da Halil.
Adınız neydi hanımefendi?
Ceylan.
Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar dedikleri ceylan sen misin yoksa?
Evet.
Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar. Adaşım Bahar da yanımda varken ben de tam gaza geldim valla. Bu biberlerin içerisinde bayağı mutluyum. Şimdi bu acıyı seviyorsunuz, yaparken size daha mı kolay geliyor acaba?
Evet.
Evet.
Özenle geliyor. Özen gösteriyoruz.
Hoşumuza gidiyor yaptığımız zaman.
Hoşumuza gidiyor.
Yemesini de seviyorsunuz.
Evet. Urfalıyız ne de olsa.
Acısız bir şey yiyemezsiniz değil mi?
Yok.
Yok, hayır.
Hiç acısız su bile içmiyorsunuz ha?
Zannetmiyorum.
Siz acıyla büyüyorsunuz da ondan.
Evet.
Aynen.
Aynen.
Ya biz kadınlar acıyı seviyoruz ya.
Evet.
Evet.
Evde işleri kim yapıyor?
Ben.
Evli misin sen?
Hayır, bekarım.
Kaç çocuksunuz?
5.
En büyük sensin.
Evet.
Hem burada çalış hem evde çalış, zor olmuyor mu Bahar?
Bayağı zor oluyor.
Ay birine kendi adıma seslenmek de bir tuhaf. Bahar, Bahar, Baharı bekleyen kumrular gibi. Sen de beni bekle, sakın unutma. Ellerim havada, gözlerim yolda. Bir tanrıyı bir de beni sakın unutma. Halil'e gelsin efendim. Ya alkışımız da geldi. Bahar'cığım sonra?
İşte eve gittikten sonra bütün temizliği yapıp tekrar direkt uyuyorum yani. Ama acılarla. Bayağı bir yanıyor çünkü.
Her gün.
Evet.
Evet, her gün.
Her gün ayakların ellerin yanıyor.
Evet, her gün yanıyor.
Ama şu an yanmıyor değil mi?
Yok, şu anda fazla değil.
Çalışırken hissetmiyoruz.
Aynen. Çünkü sürekli yürüyüş halinde olduğumuz için acımıyor.
Kıyamam ya. O zaman ben de yandım bugün.
Evet.
Demek ki şimdi hissetmiyorsun ama evde hissediyorsun.
Evet, bayağı bir hissediyorum.
Aslında şöyle değil midir Bahar ya? Duygusal olarak da bir şeyi önce hissetmezsin ama acısı sonradan yaşanır. Sonradan çıkar ha?
Aynen.
Neticede insan öyle ya da böyle acıya alışıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.